Çağatay.
Yıldız bana sakın bir açıklama yapmaya kalkma.
Çağatay ama beni dinlemek zorundasın.
Hadi benden gizlemeni geçtim. Babamın kulağına kadar gidiyor. Ya ben yoruldum yoruldum anlıyor musun? Ben bunaldım artık. Her seferinde sana bir şans daha vereyim diyorum. Eline yüzüne bulaştırıyorsun.
Çağatay, Nurgül hapisten çıkmış, hepimizi tehdit etti. Eğer benim istediklerimi yapmazsanız kapı kapı gezer, televizyon programlarına çıkar sizi rezil ederim dedi. Ne yapayım, ben de onun isteklerini yapmak zorunda kaldım.
Aferin sana. Karar mekanizmana hayranım gerçekten. Gerçekten.
Çağatay bak.
Yıldız. Ben artık yapamayacağım.
Ne?
Bu evlilik bitti.
Sen beni sevmiyor musun?
Ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Ama olmuyor. Olmuyor, beceremiyoruz.
Çağatay ben sana anlatıyorum ama dinlemiyorsun ki.
Ben seni çok dinledim. Yıldız ben düşündüm. Kimsenin senin arkandan bir şey söylemesini istemiyorum. O yüzden hemen mahkemeye gitmeyeceğim.
O ne demek?
Yıldız kimsenin karşıma çıkıp da Çağatay ben haklıydım demesini istemiyorum. O yüzden birkaç ay bekleriz. Sonra anlaşamadık deriz. Sonra da bu iş biter. Böylelikle de kimse senin arkandan laf edemez.
Çok düşüncelisin.
Yıldız artık karı koca değiliz.
Çağatay.